Arkadaşlar merhabalar. Bugün arena mücadelesinde elektrikli arenadayız ve sadece elektrikli kartlarla oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elektrikten başka hiçbir şey yok. 4.9 ortalamaya sahip ve genel olarak elektro devle kıvılcım da çok sevilmeyen iki kart. Yani tam <laughs> berbat bir deste oldu. Bakalım tüm elektrikli kartlarla arena mücadelesinde 11. arenada neler yapacağız? Şöyle oyunun sesi birazcık açık kalmış. Birazcık kısalım. Şu yeterli. Evet, gördüğünüz gibi sadece elektrik var arkadaşlar. 4.9 ortalamaya da sahip olduğundan dolayı birazcık bekleyebiliriz aslında ama videoda da çok beklemek istemiyorum. Neyse, rakip attı. Evet. Kıvılcım atarak başlayalım. Evet, elektro geldi. Yani bir şey daha atarsa aslında, hatta oraya direkt şeyi yapıştırır Kıvılcım bu arada. Çarp onu. Ah, olmadı. Bir vurur ona bu arada bence. Evet, vurmadı. Tam da Kıvılcım'a kilitlenmesi kötü oldu aslında. Yıldırımı da atmak istemedim. Şu an vurdu, güzel. Ona da vuracak. Harika. Yani arkadaşlar komboya bakar mısınız? Elektro devin arkasına kıvılcım atarak bakalım neler yapacağız. Yani ona şu anlık evet çok yanlış attım Tesla'yı. Daha önden atacaktım. Neyse. Geralt var karşıda. Şöyle elektro atalım bu sefer. Evet, rakip de attı. Şöyle arkadan bir kıvılcım atalım. Belki şok birliğiyle oyalayabiliriz rakibin elektrosunu. Sonrasında da kıvılcım zaten devi alır her türlü. Evet, vuruyoruz ve evet o tarafa attı bu arada. Şöyle hemen onlara atacağım. O elektroyu alırsa zaten kıvılcım orada halledecektir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 4.9 ve full savunmadayız. Savunmadan başka hiçbir şey yapmıyoruz bu arada. Elektro ejderi de çok kullanmadık ama şöyle bir şey yapsam. Evet, orada kıvılcımı görmesinden dolayı elektro dev de kilitlenmedi ama şu anda elektro devimiz gidiyor. Şöyle o şarjlanacağından dolayı bir çarpma attım oraya. İki tane de büyüsü var bu arada destenin. O da güzel. Yani çarpması da var, yıldırımı da var gördüğünüz gibi. O yüzden her yönden iş yapıyor yani. Tamam. Ona bir şok birliği atalım. Daha iyi olacaktır elektrodan. Güzel.
Evet, iyi savunduk. Güzel de atak yaptık bu arada. Fena değiliz. Tamam. Arkadan elektro dev atacağım. Sonrasında da kıvılcım atabiliriz. Hatta elektro ejderi de hiç kullanmadık. Onu kullansak daha iyi de olabilir gibi aslında. Elektro ejder atacağım. Evet, rakip de hata çıktı. Şöyle üçünü bir alalım orada. Evet. Şöyle Tesla'da atacağım bu arada. Vurmasını istemiyorum. Tam da güzel bir Tesla attı ama iyi savunduk. Güzel. Orada çok birle iyi savunduk. Evet. Elektro dev de gidiyor artık ve kazandık arkadaşlar. 4.9 ortalamalı full elektrikli desteğiyle ilk maçımızı yendik. Güzel. Arena atladıkça zaten rakipler de biraz daha zorlaşıyor arkadaşlar. Çünkü hani oyuncular daha iyi oldukça daha iyi arena çıktıklarından dolayı öyle oluyor. Tamam, buradaki ödülleri alalım. Ama şu anda önemli olan deste. İkinci rakip de geldi. Fran Armstrong klanından. Neil Armstrong. Ay'a çıkan kişi. Evet, iskeletler. Eklemeyi tercih ediyorum. Evet, büyücü geldi. Elektro atalım biz de. Bakalım önüne bir şey gelecek mi? Eğer ki önüne bir atak kartı aynen gelirse direkt zaten bunu atacağımı söylemiştim. Şöyle bir Tesla atalım. Güzel. Bu arada böyle elektrikli kart arkadaşlar diğer bir elektrikli karta vurduğu zaman o elektrik birazcık daha farklı çıkıyor. Belki görmüşsünüzdür Tesla ile şimdi. Birazcık daha yukarıdan garip bir şekilde vuruyor. Yine elektro deve, işte elektro büyücü veya Tesla vurduğu zaman fark edebilirsiniz bunu. Şimdi rakip bir hata çıktı. Biz de bir çıkalım. Evet. Bakalım ne yapacağız. Rakipte de Tesla var. Şöyle, evet, Tesla görüyor buradan. Şöyle hatta elektro ejder de atabiliriz. Kıvılcım atmak çok barzo olur. Şu anda öyle bir şey yapmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, Tesla elektro deve bayağı değişik vuruyor. Tamamdır. Çok vuramadık ama rakibi en azından ölçüp tarttık. Bundan sonra yıldırımı büyücüyle şeye getirirsek güzel olur. Evet, o büyücü köprüde kalması iyi olmadı. Şöyle çarpma da atacağım.
Evet, Kıvılcım elektro deve karşı etkili. O yüzden Kıvılcım atarak bir başlayalım. Sonra Tesla da atarız. Şöyle elektro dev ve dev arkadaşlar bayağı gidiyor. Hani kulübelere karşı. O yüzden bayağı uzağa dikin. Yani size tavsiyemdir. Güzel. Şimdi onun önüne biz de bir tane atabiliriz. Çünkü orada şey falan da attı. Yani birazcık iksir harcadı gibi. Hatta oraya bakın, direkt ikisine güzel bir yıldırım attığımız zaman o elektro dev gidecektir şu anda. Güzel. Vuruyoruz. Onlar zaten orada eriyecektir. Güzel vurduk yani orada. Tekrardan bir kıvılcım atarak başlayalım. O vuracak. Ama olsun. Şöyle bir elektro ejder de atalım. Elektro dev önümüze gelmedi. O kötü oldu biraz. Şöyle de atalım. Yani 4.9 olduğu için aslında biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. Belki oraya bir yıldırım atabilir bu arada. Evet, kötü oldu bu. Şöyle onu bir çarparsa güzel olur ama olmadı. Şöyle bir şok birliği atalım. Hatta ona oraya yıldırımı atacağım. Güzel. Şöyle şimdi o Tesla gelsin buraya. Daha doğrusu elektro dev. Evet, elektro dev kafayı yedi arkadaşlar. Orada görmüşseniz gidemiyor şu anda. Yani çok iyi bir şekilde böyle senkronize vurdukları zaman şok birlikleri rakibin kartı gidemiyor neredeyse. Öyle oluyor yani çoğu zaman. Şöyle bir elektro dev daha atalım. Evet, Kıvılcım ve elektro dev. Elimize şu anda bir şey gelmesi lazım aslında, yıldırım. Ona bir vursun. Hatta Tesla'yı es geçeceğim. Kuleye vurmamız lazım. O yüzden böyle attım. 1458. Evet, öndeyiz. Kıvılcım da gidiyor. Ve olmadı. Tekrardan şok birliği atalım şimdi. Sonrasında da bir kıvılcım atalım. Evet, rakip savunmaya geçti ama tam önde değiliz şu anda. Önüne atmayacağım. Kıvılcımın önüne atmayı istiyorum şu anda. Tamamdır. Şöyle bir elektro büyücü atalım. Sonrasında şu üç... Evet, orada yine yanlış yaptım ama neyse, en azından şövalye vurmuş olduk. Evet, rakip de attı. Hemen şöyle bir gidelim. Belki orada vurabilir miyiz diyeceğim ama birazcık zor gibi. Şöyle bir kıvılcım atıyorum tekrardan elektro deve karşı. Tamam, ben de atacağım. Güzel.
Şöyle bir buraya gelsin elektro dev. Güzel. Çok iyi durdurduk onu. Hemen şöyle yıldırımı da üçüne birden attığımız zaman zaten elektro dev kuleyle de buluşacak ve ikinci maçımızı da kazandık arkadaşlar. Bizim için birazcık zor oldu ama sonuç olarak kazanmasını bildik. 4.9'da elektrik destemizle ikinci maçımızda kazandık böylece. Güzel. Şu anlık iyiyiz. Evet, 2'de 2 yaptık. Devam edelim. Özellikle bir de elektrik arenasında açıldığı için bu kartlar elektrik arenasında oynamak daha da güzel oldu. Tam arenasında desteği oynuyoruz yani. Evet, Mahdi. Royal Tehran. Tahranlı, İranlı bir oyuncu muhtemelen. Evet, şöyle elektro atalım. Elektro da çok kullanılıyor ve bu şekilde biniciye atarsanız bir şekilde vuruyor diyecektim ama sadece bir tane vurabiliyor diyecektim. Ancak yıldırım attı. O zaman ben elektro devi atacağım. Çünkü rakip fark ettiyseniz 10 iksir attı. Biz 4 iksir attık. Bundan dolayı 6 iksir öndeydik. Şu anda 2 iksir rakip önde. Çünkü 8 iksirlik bu şeye attığımızdan dolayı. Şu anda iksiri 8 falan. Prenses. Prenses ve yıldırım çok görünen bir şey değil. Ancak şöyle atacağım, kulübesi olabilir. Evet. Kuleye gidiyoruz. Yani anlamadığım bir şekilde şu anda elektro dev kuleyle buluştu. Az buz da olsa birazcık vuracağız. Güzel. Şöyle bir Tesla atalım. Çok iyi. O onu orada durdursun. Sonrasında şuna bir şok birliği atalım biz de. Tamamdır. Güzel. Şu anda başa başız. Tekrardan prenses döndürdü. Elektro atacağız ona. Evet, bu iyi olmadı. En azından. Yani şu anda atabileceğim bir kıvılcım var aslında. Kıvılcım bir tane orada vurursa yeter zaten. Vur. Güzel. Yani orada eğer ki vuramadan gitseydi gerçekten kıvılcım çok ayıp olurdu. Evet. İki kat iksire giriyoruz. Bizim için daha iyi olacak her şey. Ancak şu anda hemen atmak istemiyorum. Çünkü rakipte binici var. O yüzden bir ilk başta elektro ejder atalım. Evet, yıldırımı attı. O zaman artık atmaya başlayalım. Şöyle binici gelir mi? Gelmedi. Tamamdır. Ona bir yıldırım atabiliriz. Güzel elektroyla da falan üçüne birden. Güzel bir yıldırım atarsak iyi olur. Hatta şöyle prensese değdirebiliriz ama üçün bence oraya bir şey atar yani. Şöyle bir gelsin. Hemen şöyle bir yıldırımı atalım o üçüne. Çok güzel. Elektro devimiz kuleyle buluşuyor şu anda. Harika. Şöyle bir Tesla atalım. Çok iyi. Orada yıldırıma düşüremedik.
Bu biraz kötü oldu. Evet, Tesla orada birazcık kötü gitti ama. Oraya belki bir yıldırım gelebilir bu arada. Acilen şunu atmamız lazım. Vur. Vurmaması lazım. 45 can kaldı. O son Tesla hamlesi bizi bitirdi arkadaşlar. Şöyle gider miyiz bilmiyorum ama şöyle bir hemen bir yıldırım. 4 can, bir tane daha vur. 4 canla kaybettik. İnanamıyorum. 4 can. Ki uzatmalara gidiyorduk. Alırdık yani. 4 canla kaybettik. <laughs> İyi olmadı bizim için ama olsun. Neyse devam edelim. 4 canla kaybetmek gerçekten üzdü. Neyse. Maximus. Şöyle bir çarpma atalım. Yani deste tam troll arkadaşlar. Yani bu desteyle herhangi bir maça falan girmeyin. Yani tavsiye bir deste <laughs> değildir bu. Sadece tüm elektrikli kartları alarak bir şeyler denemek istedim. Çok ağır. Evet. Herkes de elektro dev alıyor. Elektro dev gerçekten sizlerin de yorumlarını okuduğum zaman gördüm ki çok sevilmeyen bir kart bu oyunda. Ben de sevmiyorum açıkçası. Şöyle yıldırım atacağım ona bu arada. Şöyle atalım. Tamam, orada en azından yarısına kadar indirdik canını. Tesla da geriye kalan yarısını halleder. Şöyle bir çarpalım onları. Tamamdır. Orada ruh atladı ama olsun o kadar. Problem değil. Şöyle bir elektro atalım. Güzel. Rakibi beklememiz lazım biraz. Yani elektro dev oynuyor. Ateş ruhu var. Onun dışında çetesi var. Mızraklı goblini var. Biraz değişik bir desteğiyle oynuyor Maximus. Tersten geliyor. Ben de o zaman sol taraftan atabilirim. Hatta ben de sol taraftan atacağım. Rakibi beklemek istemiyorum. Buradan gitmek istiyorum şu anda. Yıldırım. Ben de Tesla atayım o zaman. Şöyle bir Tesla ile karşılık verelim. Güzel. O Tesla orada elektro devi durdurur bence. Hatta oraya bir çarpma atarsak o elektro dev daha da vurur. Evet. Karşı elektro dev de gidiyor ama şöyle güzel bir elektro atarsak orada güzel durdurduk. Evet. Çeteyi de boşuna attı bu arada. Çeteyi de boşuna attı. Bu maçı da kazanacağız gibi şu anda. Troll bir deste olsa da şu anda iyiyiz. Bu maçı da kazanırsak 4'te 3 yapmış olacağız. Tamamdır. Şöyle bir kıvılcım atalım.
Şöyle bir Tesla atalım. Oraya bir yıldırım, hatta hemen atayım yıldırımı. Yani orada bir şey daha atar falan, sıkıntı çıkabilir. Tamamdır. Orada yıldırımı attı ama fark ettiyseniz Tesla'ya orada vurmadı. Tesla zaten tam canlı, orada rahat bir şekilde durdurdu. Bir şok birliği atalım tekrardan. Evet. Yani orada daha diğer Tesla'mız hayatta. Hatta şöyle diğer Tesla'yı da dikeriz buradan. Elektro birazcık dünya turu yaptırırız. Evet, bu maçı da kazandık arkadaşlar. Bu arenayı da geçmiş olduk hem. 11. arenayı. Bir yenilgi aldık. 3 defa da galibiyet aldık. Hatta belki bir maç daha da atabiliriz bilmiyorum ama buradaki en azından Yıldırım sandığını açalım. Bu arada fark ettiyseniz Yıldırım sandığı bu da elektrikli. Golem kalsın. Şunu bir değiştirelim. Şövalye olmaz. Elit barbar. Neyse hadi elit barbar olsun. Tamamdır. Elektrikli arenayı da bu şekilde bitirmiş olalım arkadaşlar. Güzel bir videoydu. Troll bir deste denedik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.